Evet, Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Zekah bin üç yüz doksan yedi nolu hadisi şerifimiz. Kâlel müellif el İmamul Buhariyyü rahimehullah. Şimdi böyle namazdan, zekattan söz edilince, biz böyle bildiğimiz bir konu anlatılınca bize çok basit geliyor. Mekke-i Mükerreme'deyiz. Türkiye'den gelen umrecilerle görüşürken bir zekat konusu gündeme geldi. Bu zekat da nedir dedi gelenlerden birisi. Dedik ki belirli şartları, usulü malın kırkta birini yani bu noktada Allah yolunda vermenin adıdır. Bir yıl geçtikten sonra seksen gram altın veya karşılığı parası varsa, borcu yoksa kırkta birini Allah yoluna verecek. Niye vereyim ki dedi adam. Yani bakıyoruz imtihan mı ediyor? Biz delikanlıyız. İmtihan. İmtihan. Niye vereyim ki dedi. Allah'ın emri dedik yani Cenab-ı Hak. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Rızık olarak kendilerine verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcarlar. E ben kazandım dedi. Adam, o da kazansın. O da çalışsın dedi. Ya dedik siz hiç vermiyor musunuz? E veriyorum dedi. Sadakayı fıtır veriyorum mesela. Zekat? Hayır. Böyle bir şey. İlk defa sizden duyuyorum dedi. Bir Müslüman Mekke'de, Türkiye'den gelmiş, Umre'ye gelmiş bir Müslüman zekatı duymamış. Ya İslam'ın şartını hiç duymadım. Beş tane şart diye eskiler İslam'ın rükünleri diye şartı diye demişler. Şart bu. Kelime-i şehadetten sonra namaz, oruç, hac, zekat. Hayır, ilk defa diyor. İnanamıyorsunuz. Bizim böyle gayet iyi bildiğimiz bazı konuları çevremizdeki bazı kimselerin bilmediğinin bile farkında değiliz. Onun için konular önemlidir. Yani hadis-i şeriflerde yer alan konular biz bilsek de defalarca okusak da yine tekrar etmek, anlamak, anlatmak durumundayız. Yani genç adam ahirete imanı kabul etmiyor. Yine bir başka olay. İki genç konuşuyor. Türkiye'de olan bir hadis. Cennet, cehennem inanıyor musun diyor. Liseli iki genç. Ne demek diyor bir genç. Yani sen inanmıyor musun? Yok kardeşim diyor. Cennet gibi bahçe denir böyle. Bahçelerin cennet bahçeleri güzelliğini anlatmak için cehennem gibi sıcak edebiyatta geçer diyor bunlar. Giden gelen var mı, gören var mı diyor. Ya kardeşim sen şimdi cennet, cehenneme inanmıyor musun? Hayır diyor. Yani öldükten sonra dirilme. Hayır. Ya sen imanın şartını falan duymadın mı hiçbir şey? İki genç, iki liseli genç konuşuyor. Hayır diyor. Yani on beş milyon gencimiz var okullarda. Birçoğu imandan, İslam'dan habersiz bırakılmış.
Gençler bu konuda ne kadar sorumluysa öğretmeyenler, eğitimciler, anneler, babalar, yöneticiler de o kadar sorumlu. Yani insanımız seviyor belki, inanıyorum diyor belki ama neye ve nasıl inanacağını bilmiyor. Rabbim affeylesin. Evet. Hadis-i şerif dersleri, seminerleri bu bakımdan bize temel esasları, e, temel dinamikleri gösterme anlamında anlamlı. Kâlel müellif el-İmamul Buhari rahimehullah haddeseni Muhammed ibn Abdurrahim. Kâle haddesena Affan ibn Müslim. Dedik ki kâle bazen yazılır, bazen yazılmaz ama her haddeseni'den önce, her haddesena'dan önce ne vardır? Gizli veya açık bir kâle. Kâle haddesena Vuheybun an Yahya ibn Sa'id ibn Hayyan an Ebi Zur'ate an Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu. Bu da bir başka genç sahabi, ilim erbabı, tam talebe. İşi, gücü bunun hurma bahçelerinde çalışmak değil, kumaş dükkanında çalışmak değil. Bunun görevi ilim talebesi. Ebu Hureyre kendisini vakfetmiş Ashab-ı Suffe'den. En a'rabiyyen eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bir bedevi Arap. A'rabi, bedevi ne demek bedevi? Çölde, badiyede yaşayan, şehirde değil de dağda, bayırda yaşayan, develeriyle, koyunlarıyla meşgul olan insan. Bilgiden, görgüden uzak. Böyle bir bedevi geldi. Eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Fekal dülleni ala amel. Bana bir amel göster. Bir amele işaret et. İze amiltuhu dehaltul cennet. Onu yaptığım zaman cennete gireceğim bir amel söyle. Kal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Te'budullâhe la tüşriku bihi şey'en. Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmadan kulluk edeceksin. Şirk koşmak nedir? Şifa Allah'tandır. Doktordan şifa beklersen burada gizli bir şirk var demektir. Doktor, ilaç, hap, şurup, ameliyat bunlar vesiledir. Şifayı veren Allah'tır. Zaferi veren Allah'tır. Rızkı veren Allah'tır. Patron, devlet, iş sahibi, işveren değildir. Rızkı veren, işverene rızık veren Allah. Onlar sebeptir. Sebeptir. Asıl rızık veren Allah'tır. Rızık veren, şifa veren, başarı veren, zafer veren, hüküm koyan sadece ve sadece Allah'tır diye inanacağız. Bu konuda herhangi bir tereddüt, bir yanlış anlama meydana geldiği zaman işte burada önce gizli şirk, hafif şirk başlıyor. Riya nedir? Şirkin hafif olanı. Yani Hocasının yanında, patronunun yanında, işverenin yanında güzel bir namaz kılıyor. İşveren görsün benim namaz kıldığımı, bu Müslüman işveren bana zam, maaşıma zam yapsın diye düşünürse veya delikanlı evlenecek, kızın babası namaz niyaz ehli, doğru gidiyor, müezzinlik yapıyor önünde, yani kendisini namaz kılmadığı halde öyle gösteriyor. Bu nedir? Riyadır. İkili çifte standart İslam kabul etmiyor. Dolayısıyla bu riyada ne vardır? Hafif yollu şirkin başlangıcı vardır. Tabi asıl şirk nedir? Putları Cenab-ı Hakk'a ortak kabul etmek demektir. Rabbim muhafaza eylesin. Evet. Ve tukimus salatel mektubete. El mektube demek el mefruda demektir. Farz kılınan, mektube yazılı, neyi yazılı? Vakitleri belirlenmiş demektir. Farz kılınan namazı kılmandır. Ve tueddiye zekatel mefruda. Mefruda farz kılınan demektir ama bu da hisseleri belirlenmiş. El mektube vakitleri belirlenmiş. El mefruda hisseleri belirlenmiş. Farz olan zekatı vermendir. Ve tesûme ramadane, Ramazan orucunu tutmandır. Kal, bunu duydu Bedevi şöyle dedi. Vellezî nefsî biyedihi, nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki la ezidu ala hâzâ. Buna hiçbir şey ilave etmiyorum. Böyle dediniz ya, tamam diyor. Baş, aynı bu kadar yapacağım. <laughs> Felemma vella, arkasını döndüğü zaman kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men serrahu en yanzura ila raculin min ehlil cenneti fel yanzur ila hâzâ. Cennetlik bir adamı görmek isteyen varsa buna baksın dedi. Namaz, farz namaz, farz zekat, farz oruç. İlave yok diyor. Benden bu kadar. Bu onun samimiyetini gösteriyor. Bu onun o noktada. Biri geldi. Şimdi vaaz veriyoruz Fatih Camii'nde bir. İnsan bazen böyle vaaz, ders verince ümitsizliğe kapılıyor. Ya bu sözler acaba yerine gidiyor mu? Tesir ediyor mu? Acaba bundan bize fayda var mı? Biri geldi, hocam Allah sizden razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. Bundan on sene kadar önce dedi. Biz vaazınızda demiştiniz ki pazartesi, perşembe orucu tutmak sünnettir falan. O günden bugüne kadar hiç bırakmadım hocam dedi. Öyle gençler var ki duyuyor bir şey, tamam. Bu emir mi? Hadis-i şerif sahih mi? Sahih. Buhari, Müslim. Tamam diyor. O günden bugüne kadar pazartesi, perşembe orucunu bırakmadım. Biz o kadar devamlı değiliz. Dinleyenler daha devamlı olabiliyor. Elhamdülillah. Böyle gençler var. Düğün yapacak genç, benim düğünüm diyor. Kur'ani ve nebevi anlamda bir düğün olsun. İslami bir düğün olsun. Düğünümde haram olmasın.
Allah'ın rızasına aykırı, sevgili Peygamberin sünnetine aykırı bir olay olmasın. Veya hayatını zaman zaman gözden geçiriyor. Acaba bu yaptığım doğru mu diyor. Hayatını gözden geçiriyor. İş yerindeki, okulundaki, dairesindeki, evindeki bazı uygulamaları İslami görmeyince soruyor ehline. Acaba bu ne kadar doğrudur diye ve onu tasih ediyor, düzeltiyor, hayatını yeniden düzenliyor. Allah böyle gençlerin sayısını, kalitesini artırsın. Böyle gençlerimiz var elhamdülillah. Pırlanta gibi gençlerimiz var. Az önceki ifadede boş bırakılan gençler olduğu gibi gerçekten kendisini yetiştirmek isteyen gençlerimiz, öğrencilerimiz var elhamdülillah. İşte bu peygamber cennetlik diyor bak. Yani bu ne demektir? Bu mantık ben bunu asla ihmal etmeyeceğim demektir. Buna ilave etmeyeceğim ne demektir? İlave etmeyeceğim bir başka yerde bunu eksiltmeyeceğim diyor. Bu emri tamam aynen yerine getireceğim diye. Yani ne demek yerine getirmek? Mesela böyle bir bedevi ezan mı okundu? Duruyor tamam namazı orada kılıyor. Ya ileride kılalım. Hayır. Ezan okunduysa ezanı okuyor, hemen olduğu yerde namazını kılıyor. Zekatı hemen veriyor. Yani bu noktalarda farzları yaşama noktasında e, titiz davranıyor. Bir başka örnek, köyde, böyle dağda, bayırda çok derinliğine İslam'ı bilmeyenlerin sorumluluğuyla şehirdeki insanın, ilim erbabının, medeni insanın sorumluluğu farklı. Böyle bir insan bildiği kadarını yaşıyorsa Cenab-ı Hak nezdinde sorumlu değil. Ama siz daha iyi biliyorsunuz. Dünya olaylarını daha iyi tanıyorsunuz. E sizin sorumluluğunuz daha fazla. Cenab-ı Hak ne kadar ilim verirse, ne kadar mal verirse, ne kadar mevki verirse, ne kadar imkan verirse o kadar da soracak <laughs> demektir. Yani ilim imkanı bulamamış veya parası olmamış, hayatı böyle yoksullukla geçmiş veya zekası, zekası o kadar fazla değil. Onun sorumluluğu başka. Yani düşün, genç yaşta ağır hasta olan, bir türlü hasta yatağından kalkamayan insanlarla güçlü, kuvvetli, e, dinamik insanın sorusu elbette aynı olmayacak. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu verdiği nimetler, imkanlar kadar soru soruyor. Herkesin imtihanı farklı farklı. Böyle bir bedevi, devesi var, koyunu var. Namazını kılacak, zekatını verecek, orucunu tutacak. İslam ahlakını yaşamaya gayret edecek. O kadar. Ondan istenen yok. İstenen başka bir şey yok. O kadar yaşayacak. Bunun e, şeyi, hududu, sınırı belli. Haddesena Museddedun an Yahya an Ebi Hayyane kâle akhbareni Ebu Zür'ate anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem bihâzâ. Burada da hadisin bir başka senedine işaret ediyor müellifimiz.